Merhabalar sevgili canlar, sevgili dostlar, güzel insanlar. Yani son zamanlarda farkında mıyız bilmiyorum ama insanların ikiye bölündüğünü, bir tarafın acıdan beslenip bir tarafın acısını hissettiğini, bir tarafın canlara zarar verdiğini ve bundan mutluluk duyduğunu ve bir tarafın o zarar verilen canları gördükçe için için ağladığını görüyorum. Bizler nasıl bu hale geldik? Kendimize hiç sorduk mu arkadaşlar? Bizler kurban olduğum öyle bir peygamberin soyundan geliyoruz ki hırkasının üzerinde kedi yattı diye o hırkayı kesen bir peygamberin soyundan geliyoruz. Ve bugün acımadan tekbirler eşliğinde canları katlediyoruz. Kedilere, köpeklere zarar veriyoruz. Kuşlara, böceklere, doğaya zarar veriyoruz. Çocuklarımıza öğretmemiz gereken güzel şeyler olurken başıboş bir şekilde yaşatmayı öğretiyoruz. Bir kediyi bağlamış böyle, de- devamını getiremiyorum ama eline bir mum almış. O kediye yaptığı işkenceden artık kedi işkenceyi hissedemiyor. Bir yanda acıyla, kanla beslenen bir neyse var ve bir yanda ise o acıyı gördükçe aynı acıyı hisseden bir canımız, canlarımız var. Biz bu hale nasıl geldik dostlar? Köpek yavrularını emziriyor diye ordunun yönünü değiştiren bir ecdattan geliyoruz biz. Biz bu hale nasıl geldik? Allah kurban olduğum ya Rabbim diyor ki onlar benim dilsiz kullarımdır. Yarın mahşerde diyor onlara sus, onlar konuşacak, sen susacaksın diyor. Ve biz hala bunu anlayamayacak kapasitedeyiz. Biz bu hale nasıl geldik? Kendimizi sorgulamıyoruz. Yetiştirdiğimiz çoluğu çocuğu takip etmiyoruz. Allah aşkına lütfen bir kendimize gelelim. Bizim bizden başka dostumuz yok arkadaşlar. Bizim bizden başka dostumuz yok. Çok mu zor ya? Sevmiyorsun, tiskiniyorsun, uzak duruyorsun. Dokunma kardeşim, dokunma. Sana o hakkı kim verdi ya? Sana o cana zarar verme hakkını kim verdi? Kendinde o hakkı nasıl buluyorsun? Lütfen ama lütfen artık bir toparlanalım. Kendini yetiştiremedim, bari senden olan çoluğu çocuğu düzgün yetiştir. Allah rızası için diyorum, başka bir şey demiyorum.